Girebilir miyim?
Ayıp ediyorsun Arif, gel.
Siz çok tuhaf insanlarsınız. Ne iyiliğiniz ne kötülüğünüz bir şeye benziyor. O gün söylediklerim şakaydı ama sizin aranızda bozuldum ben. Bu hezeyanlar, birbirine dolaşan duygular hiç bana göre değil. İyisi mi kafam karışmadan ben bir an önce gideyim.
Bir dakika Arif. Seni zorla getirmedik buraya. Johnny Gitar'ın boynundaki yara için geldin. Bir daha da gitmedin.
Bir oyun gibiydi. Benim en temiz, en temiz günlerim gibiydi. Buradaki silme aptallık kapattığım bütün yaraları açtı.
Söylemek istediğin ne Arif?
Benim şahane bir mesleğim vardı Sultan. Şahane. Küçük ameliyatlar. Midede kist, bazen uğur. İşte o zaman eğer açtığımız yere yakınsa bakardık onların küçücük kalplerine.
Kimden bahsediyorsun?
Kalp üzerinde durduğumuz bir şeydi.